Ben Kepez Belediye Başkan Yardımcısı Doktor Mustafa Özsoy. Değerli Kepezler, sevgili hemşehrilerimiz, belediye başkan yardımcılarımız, birim müdürlerimiz ve üstün bir gayretle çalışan personelimizle hepinizi sevgiyle, saygıyla selamlıyoruz. Bugün on dokuz Nisan iki bin yirmi. Belediye Başkanımız Sayın Hakan Tütüncü'nün talimatlarıyla başladığımız kapı kapı maske dağıtım çalışmamızı Allah'a şükürler olsun tamamladık. Kepezimizin altmış sekiz mahallesi ve altı yüz binden fazla nüfusu var. Bugün itibarıyla altmış sekiz mahallemizin tamamında yaklaşık üç yüz bin konut ve iş yerlerine muhtarlarımızın gözetiminde yıkanabilir maskeleri hemşehrilerimizin kapılarına kadar ulaştırdık. Sevgili hemşehrilerimize ve kamuoyuna saygıyla duyuruyoruz. Ayrıca beş Nisan iki bin yirmiden itibaren Kepez'de istisnasız tüm semt pazarlarında da maske dağıtımlarımız devam ediyor. Gerek kendi imkanlarımızla ürettiğimiz maskeleri, gerek tedarikçilerimizden temin ettiğimiz maskeleri koronavirüs vakasının ülkemizde görüldüğü ilk günden itibaren sevgili hemşehrilerimize çeşitli yollarla ulaştırdık, ulaştırmaya devam edeceğiz. Bu zor günlerde herkesin kendini izole ettiği zamanda fedakarca çalışan tüm personelimize, beş yüz kişilik maske dağıtım ekibimize, birim müdürlerimize, amirlerimize ve tüm başkan yardımcılarımıza gönülden teşekkür ediyoruz. Aziz milletimize, değerli hemşehrilerimize sağlıklı günler diliyoruz.